Moda, sağlık, kültür ve sanatın nabzının attığı program Trend üç yüz altmış'tan herkese merhaba. Programın ilerleyen dakikalarında moda dünyasından en son haberler ve İstanbul'daki etkinlikler ekranlarınıza gelecek. Bu haftaki konuğumuz ise dijital baskılarla kıyafetleri bir araya getiren GÜNSELİ TÜRKAY.
Don't pull your pants before I go down. Don't turn away, it's in my time. Like a shotgun, needs an outcome. I'm your prostitute, you gon' get some. Like a shotgun, needs an outcome. I'm your prostitute, you gon' get some.
Trend üç yüz altmış stüdyolarında GÜNSELİ TÜRKAY ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi e, öncelikle soracağımız soru, anneniz iktisatçı, babanız da nükleer tıp mühendisiydi.
Nükleer fizik. Evet.
Nükleer fizik mühendisi o zaman ve ailede e, moda ile aslında pek alakası olan kimse yok.
Hiç kimse yok. Evet, aynen.
Hiç kimse yok. Ve siz e, ondan önce de ODTÜ'de e, kendiniz de iktisat okudunuz.
Evet.
Peki moda serüveniniz nasıl başladı?
Hani annemin hiç, ailede hiç kimsenin ilgisi yok diyoruz ama annem bayağı güzel giyinen bir hatundu yani. Hani o da terazi burcu işte, yükseleni Venüs var. O da böyle estetik falan çok merakı olan.
Güzelliğe meraklı yani, evet.
Evet.
<laughs>
Dolayısıyla belki bence ondan ondan başlamış olabilir. Ama hani o annemin etkisi olmasa belki daha geç fark ederdim ama o bence fark etmemi hızlandırdı hani.
Hı hı. Hı hı.
Biz çok beraber işte mağaza gezerdik, yurt dışına çıktığımızda da çok vitrin bakardık falan.
Hı hı.
Ama hani tam net bir cevabı da yok. Hakikaten lisede bir anda böyle bir karar aldım. Çizmeye başladım falan. Hani ışınlandı gibi bir şey.
Hı hı. Lisede mi fark ettiniz çiziminizin iyi olduğunu?
Çizimin iyi olmasından ziyade hani bir şey yaratma isteğini fark ettim, evet.
Evet.
Daha böyle sanata falan çok ilgim vardı.
Hı hı.
Bayağı işte gittiğim her operada, balede falan çok heyecanlanıyordum falan. Fazla yükseliyordum falan. Yani böyle herhalde sanata ilgim biraz sonra, yani bir ilerleyen dönemlerde de biraz yaratıcılık isteği uyandırdı ve hani çizmeye başladım lisede.
Evet. Peki lisede çizmeye başladınız, modaya olan e, ilginizi fark ettiniz.
Fark ettim.
Fakat sonra ODTÜ'ye gittiniz ve iktisat okudunuz.
Evet.
Neden?
<laughs> Çünkü hani benim mesela lisede okuduğum dönemde moda böyle çok işte böyle bir para kazanılan ciddi bir meslek olarak çok da kabul edilmiyordu.
<laughs>
Çok öncesi değil ama öyle görülüyordu. Hani herkes onu da hobi olarak yaparsın diyordu.
Öyle görünüyordu. Evet.
Hatta o bende biraz daha hırslandırmış olabilir. Hani bana birisi bir şey yapamazsın deyince ben <laughs> daha çok yapmak isterim, daha hırslanırım falan. Ee, yani ben onu meslek olarak yapmaya karar vermiştim ama yine de şey konuştuk işte annemle babamla da hani önce düzgün bir üniversite oku, biraz daha garantici bakış açısı belki o, üstüne tasarım okursun diye.
Evet. Kesin. Ailelerin garanti bakış açısı o.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Ama ben çok da memnunum hani iktisat okudum. ODTÜ çok güzel bir okuldu yani benim çok ufkumu açtı bence.
Hı hı.
Yani çok iyi bir ortam orası üniversite okumak için.
Evet. Tabii ki moda hayatınızda da size yardımcı oluyordur orada öğrendikleriniz, değil mi?
Birebir uygulamak olarak değil de belki problemlere yaklaşmak, çözüm yaratmak mantığını oluşturmak adına yaklaş.
Kendi mağazanızı yürütmek, aynı zamanda atölyenizi yürütmek adına e, olumlu olabilir.
Evet. Aynen.
<laughs> Peki ODTÜ'den sonra Floransa'da Accademia Italiana'da moda eğitimi aldınız iki sene.
Evet.
Orada ne yaptınız? Neler kattı size?
Ee, işte orayı, ODTÜ bittikten sonra direkt oraya başladım.
Hı hı.
Orası hani dört senelik bir okul değil yani. Üniversitenin üzerine bir daha bir dört sene okumak, çok da vakit kaybetmek istemedim aslında.
Evet.
Biraz daha moda tasarımının pratikleştirilmiş versiyonunu aldım diyebilirim.
Hı hı.
İşte hani moda tarihi, sanat tarihi, koleksiyon oluşturma süreçlerini orada gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir yandan da orada bir İtalyan e, tasarım ofisiyle de çalışma fırsatı buldum.
Çok güzel.
Evet, güzeldi yani başlangıç için hani modaya, iktisattan modaya bağlanma için hızlı bir aslında programdı.
Evet, peki tasarım ofisiyle çalışırken neler yaptınız orada?
Oradaki işte İtalyan firmalarına daha hız, hazır giyim mantığında koleksiyon hazırlıyorduk ama tabii daha ben okurken hani daha minimal bir şekilde yardım ediyordum ofise.
Hı hı. Evet. Peki İtalya, e, baktığınız zaman aslında modanın merkezlerinden biri.
Evet.
Orada kalmayı neden seçmediniz?
Çünkü belki başlangıç şartları biraz zordu.
Hı hı.
Yani orada mesela yeni okuldan mezun olduktan sonra direkt işe girilmiyor da staj yapılıyor uzun bir süre.
Hı hı. Hı hı.
İşte iş hayatında çünkü bir sürü tasarımcı var falan.
Rekabet çok orada herhalde.
Rekabet çok. Bir de ben İstanbul'u hakikaten seviyorum ve yani orada değil de burada yaşamak istediğime karar verdim. Yani Türkiye'de aslında daha açık bir alan var ve hani ben geldiğimde gerçekten çok istediğim firmalarla çalışmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Daha yani çok beni tatmin etti aslında hani İstanbul'da iş hayatına başlamak.
Evet. Evet, e, şimdi İstanbul'a döndünüz ve dediğiniz gibi bazı firmalarla çalışmaya başladınız. İlk başta e, Mudo'yla çalışmaya başladınız ama orada erkek e, giyim tasarımı yapıyordunuz ve sonradan e, bayan giyime yöneldiniz.
Evet. Koleksiyon.
Neden ilk olarak erkekle başladınız?
Hayat değil.
<laughs> Yani o dönem işte
Aslında istemiyordunuz. Öyle bir açık mı vardı orada?
istemiyordum değil ya. Ben tasarıma biraz bütün bakıyorum aslında.
Hı hı.
Yani hani iyi bir tasarımcı ben de er, bence erkek de bayan da yapılabilir, yapabilir.
Aha.
Hani malzemeyi ve hani imalat süreçlerini bildiğiniz zaman ikisini de bence yönlendirebilir. Ama tabii o dönem benim Muda'ya girdiğimde erkek koleksiyon tasarımcısı arıyordu Mustafa Bey.
Hı hı.
Tabii ben yeni mezunum aslında, benim için çok erkendi o. o.
Evet.
Biz daha Muda Akademi diye bir proje vardı. Onunla birlikte girdik Muda'ya. Bir sekiz ay profesyonel bir eğitim verdi. Çok hakikaten çok şanslı hissediyorum onu o, o şekilde iş hayatına başladığım için.
Hı hı.
Ama bir şekilde hani Mustafa Bey'e dedim ki hani beni alın, burada yetiştirin, biliyorum daha <laughs> çok yeni mezunum ama hani o da işte belli bir süreçten sonra hakikaten e, Pitti Uomo vardı Floransa'da erkek fuarı.
Hı hı.
Ona gittim ve sonra erkek koleksiyonunu hazırlamaya başladım.
Siz de potansiyeli gördüler orada.
Den- denemek istedi herhalde. Hani o dönemde arıyordu zaten.
Hı hı.
Ee, ve o hani güzel bir çalışmaydı. Mağazalarla da ortak bir çalışma. Mağazacılıkla iç içe, yani biraz daha satış odaklı bir tasarımdı o.
Hı hı. Evet.
Perakendecilik sektörünü daha iyi öğrendiğim bir işti aslında.
Hı hı. Evet, orada biraz piştiniz.
Evet.
Ee, ondan sonra da bazı firmalara siz aynı zamanda tasarım danışmanlığı yapıyorsunuz.
Evet.
Tam olarak bunu bize açıklayın. Tasarım danışmanlığı nedir? Ne yapar?
Ee, Mexx var bir Hollanda markası.
Evet, evet.
Zincir mağazaları var onların. İstanbul ofisi vardı.
Hı hı.
Ee, orada production, yani imalatı kontrol eden ve düzenleyen bir tasarım, bir ofisleri vardı Mexx'in.
Hı hı.
Ben orada tasarım departmanını kurdum ve Hollanda'daki tasarım ekibiyle buradaki imalatçılar, ihracatçı firmalar arasındaki bağlantıyı sağlıyordum. İşte beraber ürün geliştirme, yeni kumaş araştırması, e, tasarımla imalatın birleştiği noktayı oluşturuyordum aslında.
Tamam.
O dönem işte bana firmalar bize de koleksiyon yapar mısın gibi çok teklifler gelmeye başladı.
Hı hı.
Özellikle ihracat firmalarından.
Evet.
Ben de hep kendi işimi yapmak istiyordum. O şekilde başladım.
Hı hı.
Ne yapıyorum tam olarak? Ağırlık dediğim gibi ihracat firmalarıyla başladı. Büyük firmalar var biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar artık her hafta yeni koleksiyon koyuyor mağazalarına.
Hı hı.
Ve aslında bu zincir, yani bu imalat süreçlerine imalatçıları da kattılar ve onlardan da artık tasarım, ürün geliştirmesi gibi şeyler bekliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı dünyanın bütün <laughs> kaynaklarını kullanıyor aslında bu firmalar. Dolayısıyla ben onların ihracat firmalarına da böyle fast fashion, hızlı moda mantığında koleksiyon hazırlıyorum.
Koleksiyonu hazırlıyorsunuz.
Evet.
Mesela bu tür mağazalara girdiğimiz zaman e, kombinler oluyor. E, yani biz kombinlemek zorunda kalmıyoruz.
Evet.
İşte pantolonuyla, bluzuyla birlikte zaten orada size sunuluyor.
Kalmıyorsunuz.
Siz onlara karar veriyor musunuz peki?
Biz onların mesela temaları oluyor sezonluk, işte dünya trendlerini çok iyi analiz ediyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Onlar çok ticari firmalar aslında.
Hı hı. Evet.
Çok fazla yeni Yeni bir konsept yaratmaktan ziyade satan ürünü yakalamak daha orada istenen şey.
Hı hı.
Ee, onların temaları doğrultusunda aynen öyle kombinli bir koleksiyon hazırlıyorsunuz. Onlar mağazaya ne şekilde sunum yapacaklarını merkezden karar veriyorlar.
Karar veriyorlar. Peki iki bin dokuza geldik ve kendi isminizi taşıyan markanızla İstanbul Fashion Week'te ilk ser-, ilk defilenizi yaptınız.
Evet.
İlk gelen tepkiler aslında çok çok olumluydu. Ve bu ilk defa defile yapan birisi için büyük bir başarıydı. Siz neler hissettiniz o zamanlarda?
Çok doğru <laughs> söylüyorsunuz. Hani ben o kadar hızlı tepki ve sonuç alabileceğimi aslında beklemiyordum. Çok kolay bir şey değil.
Evet.
Ee, hakikaten beni şey hızlandırdı. Hani İstanbul Moda Haftası'nın ilk defilesiydi.
Evet.
Ben de hani tasarım ofisimi yürütüyordum orada ama hep markamı yapmak istiyordum ben.
Hı hı.
Bunu hani bir fırsat olarak değerlendirdim. Hani nasıl bunu sağlarım, markaya nasıl başlarım? Bir yandan hani büyük bir finansmanı gerektiriyor marka. İşte onu sağlamadan başlamalı mıyım bilmiyorum falan ama o böyle bir hızlandırdı ve defileye hazırlanmak adına başlayıp marka o şekilde başladı aslında yani.
Evet. Evet, peki teklif onlardan mı geldi?
Ee, onlar şöyle yaptılar, işte belli bir başvuru tarihi var İstanbul Moda Haftası'na katılmak isteyen tasarımcılar.
Hı hı. Evet.
İşte o güne kadar yaptığınız çalışmalar ve koleksiyon, yani ne defilede sunmak istediğiniz koleksiyondan ufak bir parça.
Hı hı.
Ben koleksiyonu gösterdim, çok beğenildi. Yani hani temam biraz benim farklı, ana imza yani biraz imzası farklı.
Evet. Evet.
Bence o çok hızlandırdı.
Kesinlikle. Ondan biraz sonra bahsedeceğiz zaten sizinle.
Tamam.
Ee, ardından siz British Council ve I M A'nin düzenlediği Yılın Genç Moda Girişimcisi yarışmasına katıldınız ve birinci oldunuz orada.
Evet. Evet.
Şimdi bunun teması neydi ve kurgusunu nasıl yaptınız?
Tamam. Onu işte dediğiniz gibi İngiliz konsolosluğu ile İ M A ortak düzenlediği bir yarışmaydı.
Evet.
Teması Genç Moda Girişimcisi yarışması.
Hı hı.
Orada hani tasarım yönünüz değil, şirket kurgunuz ve girişimciliğiniz aslında değerlendiriliyordu.
Hı hı. Evet.
Orada benim hani kurduğum iş modeli biraz hoşlarına gitti ve hani geleceğe yönelik stratejileri güçlü buldukları için seçtiler.
Hı hı. Çok güzel. Peki bundan sonra London Fashion Week'e katıldınız. Orada da şey, sizin temanız yine böyle savaş, savaşçı kadınlar, öyle bir koleksiyon hazırladınız diye hatırlıyorum.
Hatırlıyorsunuz. London Fashion Week kapsamında, yani birebir defile yapmadım.
Hı hı.
Bizim yine o dediğim gibi yarışmanın devamı Londra'da yapıldı ve London Fashion Week haftasında yapıldı.
Düzenlendi, evet. Hı hı.
Aynı süreçte. Ee, biz yine orada kendi şirket konseptlerimizi sunduk. O daha böyle iş odaklı bir evet projeydi.
İş odaklıydı. Ama şöyle bir şey duydum. Siz oraya Londra'ya gitmeden önce, yani ser-, defilenizi sergilemeden önce bile siparişler almaya başlamışsınız.
Evet.
Öyle bir şey var mı?
İşte şeyden almaya başladım. Evet, ilk İstanbul Moda Haftası'na katıldıktan sonra biliyorsunuz o dönem fuar da oluyordu.
Hı hı.
Gerçekten yurt dışından e, siparişler almaya başladım. Hani çok büyük adetler değildi ama hani koleksiyonun, markanın devamı için böyle beni çok hani heyecanlandıran bir başlangıçtı.
Hı hı. Tasarımlarınızda en ön plana çıkan tabii ki sanatı kıyafetlerinizle bir araya getirmek.
Evet.
Yani dijital baskıyla kıyafetlerinizi bir araya getiriyorsunuz ve bunlar sizin koleksiyonunuzu oluşturuyor.
Evet, aynen.
Biraz o e, dönemden bahsedelim. Yani bunu nasıl, bu fikir nasıl ortaya çıktı?
Fikir işte tam bu moda haftası başlamadan önce, yani ben daha markaya başlamadan önce Berlin'e gitmiştim.
Aha.
Berlin diyorum, Barcelona'ya gitmiştim pardon.
Barcelona'ya. Evet.
Bread and Butter fuarı için gitmiştim.
Evet.
İşte o dönem orada biliyorsunuz Picasso Müzesi var.
Hı hı.
İşte onu gezdiğim sırada gerçekten çok heyecanlandım. Yani inanılmaz bir müze sergisi var Picasso'nun orada. Çıktığımda böyle, evet biraz <laughs> bir anda yükseliyorum, bir şeyler oluyor.
Zaten sanattan çok etkilenen bir insansınız.
Ben de anlamıyorum yani. Çıktığımda böyle bir anda o fikir geldi. Hakikaten bu tabloları elbisede görme fikri geldi.
Hı hı.
Ve hani Türkiye'de bu konuda kimlerle çalışabilirim?
Evet.
Biraz ben abstrakt ve daha modern resim seviyorum.
Evet.
Ve Türkiye'de çok böyle genç sanatçılar var gerçekten iyi. Daha da iyi isimlerini duyacağımızı düşündüğüm. Onlarla birlikte bir projeye başladık.
Koleksiyonlarınızdan bahsetmişken iki bin on bir İlkbahar Yaz koleksiyonunuzda yine canlı renkler var, cesur kesimler var ve burada Bora Akıncı Türk'le birlikte çalışmışsınız.
Evet.
Deniz Berdan'ın da aksesuarları eşlik etti. Şimdi o defileden kısa bir görüntümüz var. Bir seyredelim, üzerine tartışacağız.
Tamam.